Özellikle minik öğrenciler için çok çeşitli ve albenili ürünler var. Bu durum alışverişlerinizde problem yaratıyor mu?
Yok erkek olduğu için o kadar <laughs> değil yani benim çocuklar.
Çok masrafa gitmiyorsunuz.
Evet o kadar gitmiyor. Çocuklar çok şükür anlayışlı.
Hı hı.
Evet. O kadar evet evet küçük değiller artık.
Bir de küçük değiller değil mi?
Küçüklerin nerede bilmem ne, ne, ne derler o resimli şeyler çok var. Şimdi evet şimdi evet şimdi düz yaptıkları şeye bakıyorlar.
Çizgi film kahramanlarından istiyorlar değil mi? Evet.
Evet normal yani şimdi artık büyüdüler çok şükür.
Evet.
E, tabii ki çocuklar mesela heves ediyor bazı şeyleri gördüğü vakit e, hesapta olmayan e, şeylerin e, alı, alışverişte olmayan, listede olmayan şeyleri de ek olarak almak zorunda kalıyoruz bazen. Bütçemiz el verdiği ölçüde. Onun haricinde yani o kadar e, bir sorun olmuyor yani.
Evet.
Mesela çizgi film kahramanları oluyor.
Genelde zaten o şekilde çantalar olsun, çantalarda o çizgi film baskıları olsun, kalem kutularda, kitaplarda, defter defterlerde. Fark ediyor yani o istediği defteri kitap almadı diye okula gitmeyen çocuklar oluyor. Çantayı almadı diye okula gitmeyen çocuklar oluyor yani.
Sizde böyle bir durum yaşanıyor mu?
Biz evet yaşanıyor.
En çok neyi seviyor çocuğunuz?
Vallahi e, Spiderman var o çizgi film karakteri. Genelde o, o şekilde yani. Sevdikleri şu anda şeyler var onların.
Evet. Onları istiyorlar.
O şekilde.
Vay küçük öğrenciler için. Şimdi benimkiler büyüdü de ben o konuda bir bilgim yok.
Bizim masrafımız azaldı mı diyorsunuz?
Evet azaldı bizim masrafımız azaldı. Da, yani ilkokuldan yani birden beşe kadar daha bir fark oluyor tabii çocuklar şimdi. Birbirleriyle yarış şeyinde oluyor. Onda var, bende de olsun.
Hı hı. O yüzden
Onunki farklı ben de öyle istiyorum gibilerinden. Şimdi daha mantıklı oluyor büyüdükçe. İşine yarayanı istiyorlar.
Yaratıyor.
çizgi film kahramanları olsun. Çocuklar istiyorlar.
Yani çocuklarda tabii takıntı haline geliyor. Bu seferki onların fiyatları diğerlerine bakarak biraz daha yüksek. Almadığın zaman çarşıda görüyorsunuzdur zaten.
Evet.